Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Sorularınızı alalım. Biraz kısıtlı bir vaktimiz var.
Evet.
Buradan konuşmaya yetişeceğiz. Bilebildiğimiz kadarıyla cevaplamaya çalışalım. Buyurun.
Tamam hocam, başlayalım o zaman.
Önce sizi tanıyalım tabii ki.
Şeref ben Nişantaşı Üniversitesi'nde okuyorum. Birinci sınıf yönetim bilişim sistemleri öğrencisiyim.
Tamam, süper.
İstanbul'dan işte bu sene yeni geldim hocam. Eskiden daha önce Doğu Akdeniz Üniversitesi'ndeydik.
Tamam.
Yatay geçişle geldik. Güzel.
Yatay geçişle birinci sınıfa geçtiniz.
Birinci sınıfa geçtik. Mezuniyet öyle oldu.
Tamam, bir kere Nişantaşı Üniversitesi'ne de gelmiştik, konuşma yapmıştık.
Öyle mi hocam?
Belki arşivde bulunabilir.
Tekrar bekleriz. Muhakkak.
Tekrar da geliriz kısmet olursa ama onu söylemiş olalım.
Vakit olursa.
Galiba Nişantaşı Üniversitesi'nin arşivinde biz onun o zamanlar kaydını almamıştık.
Doğrudur.
Ama oradan da bulunabilir. Bir kere de bu videoyla ondan bahsetmiş olalım. Ama sizin bu siteniz üniversiteden bağımsız kişisel bir siteniz, doğru mu?
Bağımsız olarak sektörel görüşlerin alındığı, bütün sektörlerin
Yönetim bilişim sistemlerine özel bir şey mi? Yoksa bilişim dünyasının tamamını kapsayan mı?
yok hocam, genel komple bütün sektörler, sadece yönetim bilişim değil de bütün sektörler.
Tamam. Dolayısıyla bilişim sektörüyle ilgili röportajların olduğu, görüşlerin olduğu bir web siteniz var.
Evet, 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 evet.
Orada da bize yer vereceksiniz. Teşekkür ediyoruz. Peki buyurun.
İmkansız olduğu için.
Sorularınızı alalım.
Hocam öncelikle biz de sizi tanıyalım. Siz de biraz kısaca kendinizden şöyle ufak bir bahsedin.
Evet, benim ismim Şadi Evren Şeker. Ben lisans, yüksek lisans, doktoramın tamamını bilgisayar mühendisliğinde yaptım. Doçentliğimi yönetim bilişim sistemlerinden tamamladım. Şu anda Amerika'da bir üniversitede öğretim üyesi olarak çalışıyorum.
Çok güzel.
Yaklaşık 20 yıla yakın Türkiye'de, sektörde de değişik yerlerde çalıştım. 96 yılında ilk kez çalışmaya başladım. Maaşlı olarak daha öncesinde ufak tefek işler yapmıştım. Kendi şirketlerim oldu. Şu an hala devam eden bir şirketim var. Sektörde çalışıyoruz. Aynı zamanda akademisyenlik de devam ediyor.
Akademisyenlik yapıyorsunuz yani.
Evet.
Hocam o zaman şöyle hemen direkt başlayalım. Ben genelde veri üzerine soru sormak istiyorum size.
Tabii buyurun.
Yani veri bilimi nedir hocam? Türkiye'de bu işin temelleri ne zaman atıldı? Ve hani siz ne öngörüyorsunuz gelecekte, ne gibi yatırımlar olacak?
Yani tabii şimdi önce tabii sırayla cevaplayalım. Veri bilimi data science olarak geçen kavram aslında şeyden başlıyor. Yani 2000'lerin başında ilk kez bu terim kullanılmaya başlanıyor ve amaç veri üzerinden bilimsel olarak bir şeyler elde edebilmek. Bunun tabii aşamaları var. Yani aslında şöyle üç grupta toplanabilir. Descriptive Analytics denilen, yani tanımlayıcı. Verimiz var ama bu ne işe yarıyor, bu veri nedir, ne yapılıyor, bunu anlatan tahmine dayalı, predictive, tahmine dayalı veri bilimi, yani elimizdeki veriyle bir tahmin yapabilmek ve prescriptive, verinin bize yol gösterebilmesi, karar vermenin otomatize edilebilmesi olarak geçiyor. Ve bunların detaylı açıklamaları var. Yani çok kısa sorunuz için çok kısa cevaplıyorum ama bunun Türkiye'de temelleri diye bir şey yok. Genel olarak aslında şunu söylemek lazım. Teknolojik gelişmelerin hiçbirinin temeli Türkiye'de atılmıyor. Bir şekilde yurt dışında, işte özellikle Amerika'da atılan temeller var ve bu temellerin sonra Türkiye'ye geldiğini görüyoruz.
Gel, buraya uyarlıyoruz.
Dolayısıyla bu da öyle olan şeylerden birisi ve Türkiye'de çok bilinçli bir altyapısının olmadığını söyleyebiliriz. Ama bir şekilde yurt dışında atılan temeller buraya getiriliyor ve o gelen temelleri de biz burada kullanıyoruz.
Hocam onun haricinde Big Data ile ilgili soru sormak istiyorum. Çünkü günümüz sektöründe çok önemli bir yer edindi artık büyük veri.
Evet.
Yani kısaca görüşleriniz nedir büyük veri ile ilgili?
Şimdi büyük veri aslında ilk başladığında benim de heyecanla yaklaştığım bir konuydu. Fakat son düzlemde çok teknik bir standarda inmiş durumda. Yani böyle aslında teknolojiler ilk başladığında ne olduğu belirsizken herkesin farklı fikirleri ve hayalleri oluyor ve o insanların çok farklı şekillerde o işe girmesini sağlıyor. Büyük veriye ben de bir şekilde hasbelkader bulaşmış oldum. Ama şu an günümüzde geldiğimiz nokta itibariyle veri tabanı sistemlerinin bir ikamesi olarak büyük veriye ikame edilmesi. Yani bu aslında şöyle bir serüven var burada. İşte veri tabanı, onun üzerinde view'lar vesaire oluşturan şirketler gördük. Sonra data warehouse'lar, veri ambarları, sonra onun üzerine data mart'lar, veri marketleri diye Türkçe'ye çevirebileceğimiz yapılar ve sonrasında da büyük veriye geçiş. Şu an büyük veriyle anlaşılan şey genelde scalability, yani ölçeklenebilirlik, in-memory çalışması, yani hafıza, ama bunların hepsi, yani birazdan sayabileceğim başka şeyler de aslında teknik olarak bazı detayların oluşmasını sağlıyor. Ve burada artık heyecan kazandıran, bizi böyle çok heyecanlandıran bilimsel anlamda, akademik anlamda şeylerin giderek azaldığını görüyoruz. Belli standartlara oturduğunu görüyoruz. Akademi boyutundan bahsediyorum. Tabii sektörde daha hala çok sayıda firma için yeni, bilinmeyen bir mit halinde ne olduğunu anlamaya çalışıyorlar. Bununla ilgili yatırım yapıyorlar. Önümüzdeki yıllarda Türkiye'de de bunun artacağını söyleyebilirim. Ama nereye geleceğini aşağı yukarı artık akademide görebiliyoruz. Belli bir stabil bir hale, kararlı bir hale geldi bu teknoloji. O ilk kararsız beta versiyonları, alfa versiyonlarını geçmiş durumda. Biraz daha kararlı bir teknoloji olduğunu söyleyebilirim günümüz teknolojisi itibariyle.
Hocam şimdi akademisyen olarak da soruyorum bunu. Yönetim bilişim sistemlerini çok yakından takip eden, bilen bir akademisyensiniz. Yönetim bilişim sistemlerinin Türkiye'de geleceği hakkında yani ne gibi, sektör ne yöne kayıyor aslında o şekilde sorayım. Yönetim bilişim sistemleri üzerinden öğrencilere ne gibi bir şeyler?
Şimdi yönetim bilişim sistemleri zaten bir boşluktan doğmuş bir alan. Yani bu aslında gene Türkiye'de doğmuş bir şey değil. Burada iki tane ekol vardır biraz incelerseniz. Bir Alman ekolü vardır, işletme informatiği diye Türkçe'ye girmiş. Bir de yönetim bilişim sistemleri biraz Amerikan ekolüyle Türkiye'ye girmiş şeydir. Gene Türkiye'de doğan bir ihtiyaçtan çıkmış şeyler değil bunlar. Bunlar gene yurt dışında görülen, ihtiyaç olduğu anlaşılan ve sonra oralarda bölüm haline gelmiş. Sonra da Türkiye'ye bir şekilde bunları ithal ettiğimiz bölümler. Bu bölümlere baktığınızda, yurt dışındaki görüntüsüne baktığınızda gene tabii orada belli maceralardan geçiyor. Yani bir dönem bunlar çok parladılar, çok fazla öğrenci, hoca bu işe girdi. Sonra bir şey dönemine girdiler bunlar. Kapanma dönemleri oldu. Bazı bölümler kapandı. Şimdi tekrar yeni yeni parladığını görüyoruz.
Ve bunların sektörde doldurduğu ihtiyaç da hep bizim anlattığımız işte işletmeden de anlayan, bilişimden de anlayan, teknik konudan da anlayan insan ihtiyacı. Çünkü işletme sonuçta bir dönüşüm yaşıyor. Bütün disiplinler dönüşüyor ve bu dönüşümün hızlı bir şekilde dijitalleşme, elektronik dünyaya girme, bu işte ilk başlar e-ticarette falan başlayan,
Evet.
neydi? E-şirketler, e-trade ve e-commerce denilen, yani o kavramların Türkçeleri.
Yavaş yavaş kurulmaya başlandı.
Bu sürecin baktığımız zaman Türkiye'de tabii etkisini altında olduğunu söyleyebiliriz. Devlet dijitalleşiyor, elektronikleşiyor, e-devlet kavramı hayatımıza giriyor.
Evet, başladı.
Bütün bildiğimiz yönetim sistemleri bunun içinde, ticaret bunun içinde, her şey dönüşüyor. Dolayısıyla burada baktığınız zaman bir ihtiyaç var. Yönetim bilişim sistemleri de bu eksiği Türkiye'de doldurmaya aday bölümlerden birisi. Tabii Türkiye'deki kurgulanması, eğitimi, üniversitedeki ayağı bambaşka bir süreç. Ama bunu yönetim bilişim sistemleri eğitim almış kişiler mi doldurur? Başkaları mı? Çünkü aynısını bilişim dünyasında da görüyoruz. Bilişim dünyasındaki eksiğin tamamını bilgisayar mühendisleri doldurmuyor bugün. Farklı alanlardan bir sürü insan var.
Tabii ki, evet.
Yönetim bilişim sistemleriyle ilgili de bir eksik var sektörde. Bu kesin bir şey. Bunu kimin dolduracağı bir tartışma konusu. Şu an en iyi adaylardan birisi tabii ki bu eğitimi alan kişiler. Ama o eğitimde de ciddi sıkıntılar var. Nereye gideceğini bilmiyoruz. Kimlerin ne kadar iyi eğitim verdiği tartışılır. Bu Türkiye'de hep böyledir zaten. Altyapıyla ilgili sıkıntılarımız oluyor. Üniversitelerle ilgili sıkıntılarımız oluyor. Ama şu anda böyle bir belirsiz bir sektörün belirsiz bir eğitimle doldurulması süreci devam ediyor.
Ama gene de bir geleceğe parlak olan bir bölüm olarak görüyor musunuz?
Tabii ki geleceğinin olacağı kesin bu alanın. Çünkü bu alana ihtiyaç var. İşte burada gelecekle ilgili tartışma şu noktada. Mesela işletme ne kadar dönüşür? İşletme ne kadar dijital işletmeyi kapsayacak bir hale alır ve o hal ne kadar yönetim bilişim sistemlerini daraltır sorusu var. Veya başka alanlar ne kadar burada devreye girer. Ama sonuçta şu an bizim yönetim bilişim sistemleri diye tanımladığımız alanın gelecekte olacağı kesin ve onun birilerinin dolduracağı da kesin. Bu şu tartışma yani, bu eğitim bunu kapsayabilecek mi? Bu eğitim gelecekte bu insanları yetiştirilen, bugün yönetim bilişim sistemlerinde okuyan insanlar gelecekte buna ne kadar yeterli olacaklar, ne kadar donanımlı olacaklar, o ihtiyaç ne kadar karşılanacak sorusu gündemde. Onu da zaman içinde göreceğiz.
Yavaş yavaş. Evet. Hocam bir diğer sorum bir de Türkiye'deki bilgi güvenliğinden bahsetmek isteyebilirsiniz. Sizce Türkiye'deki bilgi güvenliği ne seviyede? Oturmuş bir vaziyette mi? Yoksa hala biz çok büyük sıkıntılar var mı?
Var tabii ki. Yani şimdi şöyle, bu teknolojiler hızlı gelişen şeyler. Ve topluluk yani kitle bunu çok fazla adapte edemiyorlar. Boşluklar oluşuyor. Yani hepimiz de bunu yaşarız. Yeni bir teknoloji geliyor, yeni bir cep telefonu çıkıyor. İşte kendi kendine giden araba çıkacak ve bunu öğrenmemiz bir süreç alacak. Bunun hayatımızda yer etmesi süre alacak. Yani şöyle, bunlar paradigma olarak hayatımızda var. Mesela diyelim ki bundan 200 yıl önceye gittiğinizde araba dendiğinde herkesin aklına bir at arabası gelirken bugün araba dendiğinde işte dört tekerleği olan, direksiyon olan, vites kolu olan falan bir araba geliyor. Bunlar kafamızda değişen bazı paradigmalardan bahsediyoruz. Şimdi bu dolayısıyla hayatımızda da değişiyor bunlar. Yani bilgisayar dendiğinde şu an kafamızda canlanan şeyle bundan 10 yıl önce, 20 yıl önce canlanan şeyler çok hızlı değişen şeyler. Araba belki o kadar hızlı değişmiyor. Dolayısıyla bilişim dünyasındaki bu değişimler boşluklar oluşturuyor. Topluluğun buna adapte olması, bunu anlayabilmesiyle ilgili boşluklar oluşturuyor. Şimdi dijital güvenlik, bilgi güvenliği dediğiniz kavram teknik olarak bazı şeyleri kapsayabiliyorsunuz, kotarabiliyorsunuz. Yani diyorsunuz ki işte şifreler olsun, şu şifreler böyle girilsin, işte insanlar parmak iziyle girsinler, şöyle yapsınlar. Bunlar hep tasarlanan şeyler ama buradaki sıkıntı, esas büyük sıkıntı insanların bunlara adapte olma süreci. Yani adam hala tutup doğum tarihinden şifre yazıyorsa orada bir güvenlik açığı var demektir.
Bilinçsizlik aslında burada yani.
Bilinçsizlik.
Bilinçsizlik.
Şimdi bu aynısı devlette de görülüyor. Devletin de kendi bir şahsiyeti var aslında. O da bir kişi aslında. Kişilik olarak düşünebilir. Kendi karakteri, kültürü olan bir yapı devlette baktığınızda. Devletin de buna adapte olma süreci var. Yani oradaki çalışan her memurun, yani bu en zayıf halka hikayesi vardır ya, bir organizasyondaki en zayıf halka aslında o organizasyon toplam güvenlik şeyini belirler. Orada bir kişi varsa, diğer herkes çok güvenli bir sistem de olsa, herkes çok dikkat ediyor da olsa, bir kişi varsa bütün tutup da bilgileri çarşaf çarşaf internette yayınladıktan sonra diğer herkesin çok güvenli olmasına gerek yok. Oradaki en zayıf halkadır. Tabii sistemin ona karşı korunması da bir kültür, onun olması da bir problem. Dolayısıyla bu bilgi güvenliği ile ilgili bir kültürel dönüşümün yaşanması gerekiyor. Her ülke bunu yaşıyor. Her ülkede bu problem. Sadece Türkiye'de değil, Amerika'da da, Çin'de de, Rusya'da da bir problem. Devletin dönüşümü, kültürün dönüşümü, insanların dönüşümü, organizasyonların dönüşümü, kurumların dönüşümü. Türkiye tabii burada nerede derseniz, işte diğer konularda neredeyse orada. Yani 18. ekonomi olarak geçiyoruz. Sıraladığınızda belki bilgi güvenliğinde de işte 15.'dir, 20.'dir o aralıkta bir yerlerde. Diğer ülkelerin bu konuda yaptığı harcamalar, eğitimler, bilinçlendirme faaliyetleri Türkiye'deki ekonomiye göre bir yere konumlanıyor. Yani bugün dünyada en iyi bilişim alanında saydığınızda ülke mesela Amerika ise bunu işte OECD'nin, World Bank'in, Dünya Bankası'nın istatistiklerinden bakabilirsiniz. Amerika'da yapılan bu işle ilgili eğitim masrafları, bu işle ilgili daha ilkokuldan çocukların eğitilmesi, bilinçlendirilmesi, sosyal medyanın bilgi güvenliğinin öneminin anlatılması, risklerinin anlatılması belki dünyada bir numaradır veya iki numaradır. Yani o aralıkta oynar ama 30. değildir. Türkiye'nin de işte 18. ekonomi ise yani bu konudaki bilinçlendirmemiz, kurumsal bilgilenmemiz, evet bu odur. Yani buradaki teknik yeterlilik ayrı bir boyut, kurumsal ve kültürel yeterlilik ayrı bir boyut. Çünkü teknik yeterlilik kültürle birlikte geliyor. Yani sizin kurumunuzda bu işlerin farkında bir adam varsa onunla ilgili harcama yapılıyor, onunla ilgili güvenlik önlemleri alınıyor. Bunun farkında bir adam yoksa Onunla ilgili yatırım da yapılmıyor. Güvenlikle ilgili bir güvenlik uzmanı alınmıyor. Alınmadığı için onunla ilgili sistem olmuyor. İşte yönetim bilişim sistemleri burada önemli. O belki en üst seviyedeki yöneticilerin bununla ilgili bir bilgisi olması gerekmeyebilir. Yani adam diyelim ki ekonomi bakanı, diyelim ki işte ulaştırma bakanı, diyelim ki şu bakanı. Tabii ki bilmesini isteriz. Hepimizin istediği bu. Ama başka bir sürü politik süreçlerden geçen insanlar bunlar. Belli bir yılı tecrübeyi gerektiren yerlere geliyorlar. Bu insanların altında bu işlerden anlayan kişi eksikliği var. O eksiklik her kurumda, yani şirket bazında da düşünebilirsiniz. Yönetim bilişim sistemlerinden mezun insanlarla doldurulursa hem o adamın dilinden anlayan hem de teknik konulardan anlayan insanlar olmuş olacak. Çünkü mesela bilgisayar mühendisliği eğitimi, bilişim konusunda teknik eğitim almış kişilerin yönetimin dilinden çok anlayamadığını geçmiş zamanda gördük ki o insanlar da bunun farkındalar. Bilgisayar mühendisliğinden mezun olan insanlar da kendilerinin bu konuda eksik olduğunu görüyorlar. Bazıları yetenekli bu konuda. Doğal bir yeteneği var. Eğitilmiş bir yetenek değil. Çünkü bunun eğitimini almıyorlar. Ne yapıyorlar onlar da? İşletmede yüksek lisans yapıyorlar başka aralıklarla. Mesela MBA programlarına bakın, yarısından fazlası mühendislik kökenli. Niye o ihtiyaç yıllardır Türkiye'de var? Şimdi işte yavaş yavaş belki yönetim bilişim sistemleri bu boşlukları doldurarak o açığı kapatacak.
Umarım inşallah.
Ümidimiz o veya onlar kapatmasa da başkaları kapatacak. Bu zamana kadar yönetim bilişim sistemleri yokken de bu açık kapatılıyordu, onu söyleyeyim.
Kapatılıyor. Bir şekilde yamanıyordu ama hocam bir şekilde yapıyorlardı.
Birileri bir şekilde bunu öğrenip bu işi yapıyordu. Şimdi daha iyi olacağını umut ediyoruz.
Daha profesyonel olmasını umuyoruz.
Daha iyi eğitim alırlarsa tabii ki.
Evet. Hocam son sorumuz olarak şöyle bir kitabınız var.
Buyurun.
İş Zekası ve Veri Madenciliği yazmış oldunuz.
Evet, almışsınız. Teşekkür ederiz.
Evet, zevkle de okuduk hocam. Çok yararlı bilgiler var içerisinde. Bu kitap hakkında biraz bize bilgilendirebilir misiniz? İş zekası hakkında ve veri madenciliği hakkında kısaca böyle.
Yani bu kitap, şimdi şöyle tabii bu kitap işi bir sektör ve bir pazarlık, bir pazar haline dönüşmüş durumda. Yani ben şu an şöyle söyleyeyim, bu kitabın yerine geçebilecek bir kitap, iki kitap daha çıkarttım. Onları öğrenciler ulaşırsa ücretsiz olarak veriyorum.
Öyle mi hocam?
Evet, dolayısıyla hani bu kitabı bizi izleyenlerin çoğunluğunun öğrenci olacağını tahmin ederek hani bu kitabı almak isteyenler varsa bir şekilde benimle bağlantıya geçsinler.
Tamam.
Bu kitabı veremiyorum ama başka kitapları ücretsiz olarak verebiliyorum. İsteyenler varsa bağlantıya geçebilirler. Onlarla paralel videolar da çektim. Yani bir eğitim seti olarak bu işi baştan sona anlatan iki tane eğitim setimiz var. Biri Rapid Miner üzerinden anlatıyor, biri Weka üzerinden anlatıyor. Bu kitapta da Weka'dan bahsetmiştim ama bu kitabı da kapsayan daha geniş bir kitap. O şekilde hazırladım. Yani hiç bilmeyen birisini baştan başlatıp videolarla ve kitapla ilerletebiliyoruz ve ücretsiz de veriyoruz. Zaten amacımız da akademisyen olarak insanlara faydalı olmak olduğu için evet, geçmişte böyle kitaplar bastım. Biraz akademisyenliğin gerektirdiği şeyler oluyor, şartlar oluyor. Biraz tecrübe oluyor. Ben de öğrenmiş oluyorum. Kitap basmak ne demektir falan. Ama son noktada ulaştığım seviyede daha iyi kitapları ücretsiz olarak vermeye çalışıyorum. Benim son noktam odur. Ama teşekkür ederim. Almışsınız.
Ben teşekkür